Selamlar efendim, yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Hayalci'yi inceleyeceğim. Bu kitabı ben Nehir the Booktuber isimli YouTube kanalından gördüm. Kendisi de aynı şekilde fantastik kitaplar okuyor. Benimle aynı zevkleri paylaşıyor. Oradan gördüğüm bir kitap oldu. Yaklaşık iki hafta öncesinde videosunda bahsetmişti, görmüştüm. Kapak tasarımı çok hoşuma gitmişti. Hikayesi çok ilgimi çekmişti. Buradan da ona teşekkürlerimi sunuyorum. Laini Taylor'ın ilk okuduğum kitabı olur kendisi, Hayalci. E, Laini Taylor'ı daha önce duymuştum. Dumanın ve Kemiğin Kızı'ydı galiba kitabının ismi. O seriyi duymuştum. E, evreninin vesaire güzel olduğunu, lakin hani çok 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 iyi olmadığını duymuştum. E, yazım diliyle tanışmamıştım daha öncesinde. İlk defa e, yazım diliyle bu kitapta tanıştım. E, iki kitaplık bir seri bu seri. Hayalci ve Kabus Perisi. E, iki kitabın sonunda da konu noktalanıyor. Bugün sizlerle ilk kitabını inceleyeceğiz. Ben de e, daha yeni bitirdim diyebilirim. Dün bitirdim. Üzerine birazcık uyudum ve bugün de sizlerin e, incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi kitaba girmeden önce birazcık kitabın e, kapağından bahsetmek istiyorum. Kapak olarak çok hoşuma gitti. Böyle hafif cafcaflı göstereyim sizlere. Yan tarafı böyle, arka tarafı da böyle. E, kitapların basımı olarak benim çok hoşuma gittiği bir basım oldu. Artemis Yayınları bastı bu kitabı. Artemis'in güzel bir baskısı. E, çevirisini de hemen söyleyeyim sizlere kim yapmış çevirisini de. Uğur Mehter de çevirisini yapmış. Çok da güzel çevirmiş. Şöyle e, sizlere hafiften bir göstermek istiyorum kitabı da. Böyle içerisi, puntoları bu şekilde. Oldukça rahat okunabilir. Bol büyük büyük puntolarla güzel güzel çevirisiyle benim hoşuma gitti çeviri bakımından. Bir sıkıntıya rastlamadım, bir problemi yoktu. Gerektiğinde bu masalsı anlatımı destekleyecek e, sözcükler vardı. Ama gerektiğinde de basite kaçmayı biliyordu. Çeviri olarak bir sıkıntısı yoktu. Basım olarak bir sıkıntısı yok. Oldukça güzel duruyor. Yan tarafı sağ solu oldukça güzel. E, kendi orijinal kapağına baktığım zaman orijinal kapağı güzel kitabın. Çok basit bir orijinal kapağı var aslında. Tek bir böyle burada güveden var aynı şekilde. Çok daha basiti. Ama bu kitabı, bu kapak tasarımı da beğendiğimi söylemek istiyorum. İkinci kitap birazcık daha sade. Ona da incelemesinde geleceğiz. Şimdi kitabın incelemesine başlayalım. En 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 öncesinde kitabın Ee, sizlere konusundan çok hafif bahsetmek istiyorum. Sonrasında da diline ve e, kendi görüşlerime geçeceğim.
Kitabın konusu Lazlo Strange adında bir adam. E, bu Lazlo Strange kendisi bir yetim. Baş karakterimiz Lazlo Strange kendisi bir yetim. Yetimden e, monklar tarafından, keşişler tarafından büyütülüyor. Ondan sonra da kendisini e, bu e, kütüphaneye atıyor. Ama oraya gelene kadarki olayları birazcık sizlere bahsedeyim. E, monkluk zamanlarında, keşişlik zamanlarında oradan bir tanesi, bir e, diğer monk bununla e, çocuğa hikayeler anlatmaya başlıyor. Masallar anlatıyor. O masalların işte e, hikayelerinden bahsediyor vesaire. O zamanlarda anlatılan masallardan bir tanesinde Hıçkırık adında bir şehirden bahsediyor. Lazlo bu şehri duyduğu andan itibaren ilgisini çekmeye başlıyor. Hıçkırık şehri e, tamamen gizemli bir şehir. E, anlatılanlara göre işte e, kubbeleri böyle dik, hafif sarayımsı birazcık kubbeleri var. E, kubbeler arasında bir e, genelde ip olurmuş. İşte çocuklar o ipin üzerinden yürürlermiş. Sokaklarda işte pencerelere pastalar konurmuş. O pastalar e, her yoldan geçen bir tane ısıp ısırık alırmış vesaire. Ve keza kadınları işte uzun şallı etekler giyer, saçlarını uzatır, e, yerlerde sürünülmüş etekleri falan diye böyle hikayeler anlatılıyor. Keza oralarda orada yaşayan yaratıklar var. İşte çölde bir yaratık yaşıyormuş. O çöldeki efsane sonrasında vesaire vesaire birçok masal anlatılıyor. Böyle böyle. E, hepsini anlatmayayım sizlere. Bu şehir çöllerin arasında bulunan bir şehir. Lakin gidilemeyen bir şehir artık. Sadece masallarda yaşayan bir şehir. Bu anlatımında da masalları iyice araştırmaya başlıyor Lazlo. Kendisini işte bu şehrin bir savaşçısı olarak görüyor. İşte savaşçılarının hareketlerini yapmaya çalışıyor. Bu şehri korumaya adıyorum kendini diye çocuk çocuk oyunlar oynamaya başlıyor. Bu keşişlik zamanlarından itibaren e, Hıçkırık şehrine ilgisi giderek artmaya başlıyor. Bir zaman sonra da bunu daha da büyütmek istediğini belirterek kütüphaneye gidiyor ve kütüphaneci oluyor. Artık hayatını keşişlikten ziyade kütüphanede yaşamaya başlıyor. Masalları okuyor, Hıçkırık şehriyle alakalı olabildiğince bilgi toplamaya çalışıyor. Nerededir, işte nasıl gidilir vesaire falan diye bütün masalları artık ezbere biliyor. Çünkü içerisinde küçücük bir yerde bile Hıçkırık adı geçse ve o şehrin e, anlatımı geçse o kitabı buluyor, o kitabı okuyor. A, okuduğu bu kitapları da kendisi yazıyor. E, cilt cilt kendisine bir defter tutuyor. Yani bu e, şehirle alakalı efsane efsanelerden tutun da düşüncelerine ve nerede olabileceğine dair e, e, bu kitapları yazıyor.
Sonunda da artık böyle takıntı haline geliyor. Bir yerde, küçücük bir yerde aslında şehir efsanelerinden bir tanesine, bir yaratığı, o şehirde yaşayan bir yaratığın içerisindeki özden, kandan ölümsüzlük iksiri yapılabileceğini okuyor. Ve bir faturada, kralın o dönemini yaşayan kralın bir faturasında da bu iksirden, bu özden bahsedildiğini görüyor. Sonrasında bunu kendisine bir kanıt olarak almaya başlıyor. Diyor ki ben e, aslında buldum, gerçekten varmış bu şehir diye. Tabii ki de or- oranın kütüphanecilerinden e, Lazlo'ya böyle bir şehir yok, bunlar sadece bir hayal ürünü, işte masal bunlar falan diye. Lazlo'nun adı da hayalci olarak kalıyor. Çünkü hayal etmeyi, bu konu hakkında masallar okumayı çok seven bir karakter. E, la, kendisi dediğim gibi hayalci. E, soyadı Strange. E, Strange the Dreamer zaten İngilizcesi ama Türkçe'ye de hayalci olarak çevirmişler. Bence güzel bir çeviri, yani hoşuma gitti. E, ondan sonra da beklenmedik bir günde kendisi kütüphanenin camından bakarken o şehrin, Hıçkırık şehrinin askerlerini görüyor. Kendisi inanamıyor tabii ilk başlarda, gerçek mi olduğuna inanamıyor ama gerçekten kanlı canlı, küçükken oyunlarını oynadığı e, savaşçıları kendi gözleriyle görüyor. O şehrin bilgisini çok iyi bildiği için, o şehrin dilini bile bildiği için e, kendisini bu e, hedefe gitmeye e, itiyor. Çünkü eline bir fırsat geçiyor. Kimsenin eline geçmeyecek bir fırsat ve kendisini kanıtlamaya çalışıyor. Ama unutmayın ki Lazlo sadece bir hayalci ve bir kütüphaneci, yani başka hiçbir özelliği yok bu adamın. Orada tanıştığı adamla da hayatı değişiyor. Ee, devamını söylemeyeceğim. Lakin kitabın ortalarında bir karakterimiz daha işin içine giriyor. İkinci baş karakter olarak görebiliriz bunu. O yüzden ona da değinmezsem olmaz. İkinci baş karakterimiz bir kız. Sarai adında bir kız. E, bu kız özel güçleri olan mavi bir kız. Bildiğiniz rengi böyle masmavi. Gökyüzü mavisi tadında böyle bir mavi e, renkli kız. E, kaşları, saçları, kirpikleri e, tarçın renginde, kızıl diyebiliriz, tarçın renginde e, çok güzel bir kız. İkinci bölümlerinde, kitabın ortalarında vesaire çok daha iyi için içine giriyor. Zaten anlatımda da onu bir yandan okuyoruz, bir yandan Lazlo'yu okuyoruz. Biliyoruz ki elbette bir yerde çakışacaklar yani iki baş karakterde.
İlk başlarda kitabın romantizmi düşüktü, lakin sonlara doğru romantizmi çok fazla arttı. Onu da söylemek istiyorum. Anlatım dili olarak da e, kitabın dili sadeydi ama masalsılıktan dolayı birazcık edebiyatı e, artabiliyor. Durum durum e, yerlerde edebiyatı bir tık daha böyle artmış, masalcılığı bir tık daha yükselmiş duruyor. Ama okunabilir mi? Hiçbir sıkıntı olmadan hiçbir şekilde her cümleyi anlaya anlaya okuyabilirsiniz. İçerisinde birazcık böyle e, hafif öpüşmekten çok bir gıdım ilerisi mevcut. Çok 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 fazla değil. Sizi rahatsız etmiyor. on dört on altı yaş arasından sonra böyle okunabilecek bir kitap. on dörtten sonra bence okunabilecek bir kitap. Bir sıkıntı yok. Okuyabilirsiniz. Bir fantastik evren yaratmış. Bu evreni de kendi kurallarına göre yaratmış. O yüzden masalsılığı kitabın çok daha fazla. Yani evet, masalcı, hayalciden bahsediyoruz elbette. Karakteri Lazlo zaten bir hayalci ama anlatım olarak da masalsılığı çok yüksek. Bazı insanlar sıkılabilir bu masalsılıktan. Çünkü normal bildiğimiz bir kitaptan çok daha farklı yazılmış bir kitap. O yüzden bayıldım diyebilirim. Kendine özgü, kendine fazlasıyla özgü diyebilirim. Çok tatlı bir anlatım ama bazı insanları sıkabilir. Çünkü biraz fazla masalsı. Onun dışında bir problemi yok. Onun dışında herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi az birazcık daha kendi görüşlerimi belirtmek istiyorum kitap hakkında. Ben kitabı çok düşük bir e, beklentiyle okudum. Yani düşükten kastım on üzerinden sekizlik bir kitap olsa benim için kafidir diyordum. Ama beklentimin daha yükseğinde çıktı kitap. dokuzluk bir kitap olduğunu düşünüyorum. Hatta yeri geldiğinde dokuz buçukluk bir kitap oldu. Eğer yazarımız sonunu bir tık daha güzel bağlasaydı bence on puan verilebilirdi ama dokuzluk bir kitap oldu. Çok böyle ortada bıraktı. Yani bıraktığı yer birazcık fazla ortaydı. Ee, o yüzden ikinci kitabı okuduktan sonra bu kitapla alakalı daha iyi bir fikirlerim olabilir. İkinci kitaba beklentim bu kitaptan da fazla çok daha iyi bir kitap bekliyorum. Çünkü sonunu tamamen bağlayacaklar. Yani hikayesinin bitişini göreceğiz. İki kitaplık bir seri. Orada da hikayemizi noktalayacağız. Nasıl biteceğini çok merak ediyorum. Nasıl gelişeceğini çok merak ediyorum. Bazıları ikinci kitabın daha iyi olduğunu söylüyor. Bazıları ilk kitabı daha çok beğeniyor. Bu kitap bir giriş kitabıydı benim için. Yer yer e, yavaşladı temposu. Yer yerde hızlandı. Bazı yerlerde e, biraz fazla yavaş ilerlediğini gördük. E, Gelişmeleri ilk böyle iki yüz sayfasında falan birazcık yavaş ilerliyordu. Sonrasında biraz fazla hızlı ilerlemeye başladı. E, sonlarına doğru biraz fazla hızlı ilerledi. Tempo olarak e, arada bir gidip gelmeler oldu. E, malum e, yani olabilir, olabilir. Ben çok bir şey diyemiyorum ama ben bayıla bayıla okudum. Çok sevdim. Temposu beni rahatsız etmedi. Masalsılığı beni rahatsız etmedi. O yüzden de puanım buna pardon on üzerinden dokuz oldu. Bence hak ettiği bir puan oldu. En az dokuzluk bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yer yer fant-, e, fantastiğinden, yer yer romantizminden beni sıkmadı. Karakterine iyice geçebildim. Karakterleri oldukça güzel yazılmış. Hem geçmişine hem de geleceğine, hem, e, Sarai'nin hem de Lazlo'nun geçmişi ve geleceği çok güzel böyle anlatılmış. Yani geleceği anlatılmıyor tabii ki de de ama gidişat olarak bunu görebiliyorsunuz. Karakter yapısı nasıl ilerlemiş bunu görebiliyorsunuz. Karakter eksikliği yok içerisinde. Hepsi çok güzel. Yeteri kadar karakter var. Yan karakterlerimiz var. Hepsini görüyoruz. Ee, onların hikayelerine tanıklık oluyoruz. Bazı yerlerde plot twistleri var. Sonundaki plot twist öngörülebilir miydi? Evet, ben okurken öngördüm diyebilirim bunu. Yani fark ediliyor. Eğer birazcık dikkatli okursanız zaten o şeyi, ipucunu yakalayabiliyorsunuz. Çok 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 beni şaşırtmadı ama şaşırttığı birkaç nokta var. E, yine de çok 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 böyle şaşırarak okuduğum bir kitap. Aa, bu sonu ne olacak acaba'dan ziyade sonunu nasıl bağlayacak acaba tarzında bir e, şaşırma oldu benim için. Beklemediğim bir yerde bittiğini tekrardan söyleyebilirim. Ve kaç sayfa olduğunu söylemedim size, onu da söyleyeyim. beş yüz doksan dört sayfalık bir kitap. Aslında hani çok kalın gibi gözükmüyor ama neredeyse altı yüz sayfalık bir kitap diyebilirim. E, puntoları büyük, rahatsızlık yok. Oldukça güzeldi. Öneriyorum, öneriyorum efendim, öneriyorum. Evet, gelelim bu kitabın sonuna. Böylece de e, videoyu noktalayalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İkinci kitap için çok heyecanlıyım. Onun da incelemesini kanalda bulabilirsiniz efendim. Bulacaksınız yani, şu anda okuyacağım ama ileride videosunu çekip sizlere onu da paylaşacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen beğenip abone olursanız çok sevinirim. Böylece YouTube'un algoritması birazcık değişik çalışıyor. E, çoğu kişiye önermiyor, gözükmüyor, kanalı bulamıyorsunuz, olabiliyor. O yüzden eğer videoyu beğendiyseniz sizden beğenmenizi rica edeceğim. Ayrıca düşünceleriniz varsa, kitabı merak ediyorsanız, okumak istiyorsanız benimle paylaşın.
Kitabı e, okuyanlarınız varsa da yorumlarını benimle paylaşırsa aşağıda spoilerlı bir şekilde incelemeyi yapabiliriz. Orada da söyleyeyim. E, eğer e, beni takip etmiyorsanız Instagram'dan takip etmenizi isteyeceğim. Çünkü bu kitapların güncellemeleri olsun, e, bu kitaplarda kaçıncı sayfada olduğum veya işte kargolarım ne zaman geldi veya o an ne yaptığım vesaire tarzında birazcık gündelik e, bu kanala ait şeyler paylaşıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Aşağıda link var. Bin kitaptan da bu kitapların incelemelerini, alıntılarını paylaşıyorum. Instagram'dan da bu arada alıntı paylaşmaya başladım. Haberiniz olsun efendim. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için, buraya kadar dayanabildiğiniz için. Umarım bu sıcak günlerde esiyordur sizin oralar. Umuyorum ki, umuyorum ki benim gibi böyle sıcaklamıyorsunuzdur, yanmıyorsunuzdur. İzmir gerçekten çok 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 sıcak. Dediğim gibi umarım sizin oralar serindir. Benim için de serinlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.